Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor efsanesinin Thor HR 500 modeli. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, elmas, para, gold nugget, altın parçacıkları ve sondajcı abilerimize çok ideal bir cihaz. 300 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Bakın 50 metreden başlıyor. 100, 150, 200, 300'e kadar kademe kademe. Define amaçlı da maksimum 20 metre derinlik alabilirsiniz. Cihazımız 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan piller bunlar. Türkiye'nin her yerinde satılır. Biz cihazla beraber zaten bir tane gönderiyoruz. Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden peşin fiyatına, kredi kartına 4 taksit, ayrıyeten PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Telefon numaralarımız 0212 245 44 84. Cep numaramız 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa da alo diyebilirsiniz. Bir de arkadaşlar pointerimiz mevcuttur. Tayvan malı. Piyasaya baktığınız zaman 4000 lira 5000 lira şey de yapıyor ama şuradaki derinliğe bir bakar mısınız? Yani 5 ile 10 santim mükemmel bir derinlik. Kayanın içinde, dere yatağında falan böyle metal varsa affı yok, kaçırmaz. Bu ürünü de hedefdedektör.com sitemizden veyahut da beni ararsınız, bizden temin edebilirsiniz. Şimdi arazi kısa test çalışması yapacağız. Arkadaşlar bu cihaz mineral kalibrasyonu gömmelidir. Yani mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlardan etkilenmez. Mükemmel bir cihazdır. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Dikkatinizi çekerim. İkinci eli olmayan bir üründür. İki tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz. Programdan Gold'a getiriyoruz. Bu kadar. Açara sisteminde mineral kalibrasyonu falan her şeyinde mükemmel. Şimdi kısa bir test çalışması yapalım. Bakın altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Bunlar hepsi test amaçlı. Siz de aldığınız zaman siz de testlerinizi yapabilirsiniz. Ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tutuyoruz. Stabil bir şekilde. Bakın hafif bir rüzgar olduğu halde yörüngesini, taramasını yapıyor. Direkt altın yönünü veriyor. Üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Antenlerden derinlik tespitini alabiliyoruz. Antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. 4 metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Bu şekilde derinlik alabilirsiniz. Şimdi gümüş konumunu alalım. Gümüş konumunu aldık.
Yine aynı. Bu şekilde tutuyoruz. Gümüş bölümüne direkt gümüş yönünü veriyor. Bakın üzerine geldiğinde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Yönünü veriyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi mevzu burada da su sondaj çalışması, boşluk çalışması yapmak isteyen sondajcı abilerimize de 50 metre, 100 metre, yani onun da bir kısa açıklamasını yapayım. Bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazı tuttunuz. Cihaz arka kaleye gösterdi. Dönüyorsunuz. Sağ kornerden, sol kornerden tutuyorsunuz. Sizi kale ağzına kadar götürür. Tam üzerine geldiğinde döner. Dönerken de 50 metre suya getirdiğimizde cihaz hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 50 metrede. Şayet tam tersi yavaş dönüyorsa 100 metreye getiriyoruz. 100 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 100 metrede. Bu ürün sondajçılar şu an kullanıyor. Mükemmel bir cihaz. Yani müşteri ağzımla konuşuyorum. Profesyonel. Hani alan sondajcı abilerimiz herkese tavsiyede bulunmamızı istiyorlar. Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına 4 taksit, ayrıca PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutu içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. İyi günler diliyorum. Hedef Dedektör.